Tuğlalarla hikaye oluşturuyorum oyununu oynuyoruz. Kesemizin içine koyduğumuz tuğlalardan gönüllü olanlar başta olmak üzere birer tane renk seçiyoruz. Rengi seçen çocuğumuz o renkle ilgili bir hikaye oluşturuyor ve bu şekilde sırayla herkes hikayesini anlatana kadar devam ediyor. Yazın denize gitmiştik. Orada sarı şemsiyemin altında sarı bir havlu serdik. Sarı kovam ve sarı küreğimle çok güzel bir kule yaptım. Bu şekilde sıradaki herkes hikayesini bitirene kadar oyunumuz devam ediyor.